Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünya göreviyle elde edebileceğimiz yeni bir görev var oyunda şu anda. Ve bu kılıç aslında çok değerli. Özellikle Skirk oyuncuları için fazla değerliyken bazı karakterler üzerinde de denedim. Onların hasar testlerini birazdan göstereceğim. Hangi karakterler iyi olduğunda bakarsınız. Hem bir yandan bu kılıç sayesinde güzel bir saldırısı var bu arada. Hem temel saldırısı çok iyi. Hem yüzde yirmi yedi saldırı bonusu var. Hem ulti hasarınızı yüzde yirmi arttırıyorken ayrıca enerji kapasiteniz altmış veya kırk ise buna göre yüzde on altı veya yüzde yirmi sekiz ekstradan bir ulti hasar bonusu daha veriyor. Ve bu kademe bir hali. Bunun kademeleri şu anda kasılmıyor. Belki ilerleyen yeni yamalarda yeni dünya görevleriyle beraber kasılabilir. Ancak şu anki halinde Skirk'te doğrudan yüzde kırk sekiz ulti hasar bonus veriyorken kademe beşte yüzde doksan altıya kadar çıkıyor bu. Eğer ki Skirk ile ulti rotasyonu oynamayı seviyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken bir kılıç diyebilirim. Kendi kılıcını elbette geçemiyor ancak ses kesen gibi bir kılıcı hasar konusunda rahatlıkla geçiyor. Bir dört yıldızlı için oldukça efektif. Peki bu kılıcı nasıl elde ediyoruz? beş dünya görevinden oluşan bir görev serisi yapıyoruz ama bunları yaparken aynı zamanda yaklaşık üç yüz on köken taşı da kasabiliyoruz. beş tane dünya görevi dediğimde bakmayın, hani o kadar <laughs> uzun zaman alan şeyler değil neyse ki. Hani yazılar okumuyorsanız yarım saatte çok rahat elde edersiniz zaten her şeyi. Hani bir de dünya görevi olduğu için öyle istediğiniz zaman alıp yapabiliyorsunuz. Herhangi bir süre sınırı yok. O zaman gelin bakalım hangi dünya göreviyle bu seriye başlıyormuşuz ve kılıcı elde edebiliyormuşuz. Öncelikle haritada göstermiş olduğum mavi ünlem işaretli olan görev yerine gidiyoruz ve burada Kaşa adında bir kızla konuşuyoruz. En sonunda dünya görevimiz başlıyor. Bize göstermiş olduğu alana doğru ilerleyip orada küçük bir renkli taş görüyoruz. Onu elde etmemiz gerekiyor. Buradaki taşlarla etkileşime geçmek için Kuuvahki gücünü kullanmanız gerektiğini unutmayın. Hani ya ruhların yanında bulunmanız gerekiyor ya da belirli başlı mavi çiçekler veya kırmızı çiçeklerin alanına girerek bu güçleri kullanmanız gerekiyor. Aman aklınızdan çıkmasın. Bu yeni mekaniği çok sık kullanacağız bu görevlerde. Konuşmanın ardından tekrar Kuuvahki gücünü kullanıp taşı fırlatıyoruz. Aman diyeyim, bu taşı fırlattıktan sonra altından çıkan sandığı da almayı unutmayın. Son aşama olarak Kaşa ile konuşuyoruz ve ilk dünya görevini bitirmiş oluyoruz. Şimdi birkaç noktaya giderek diğer dünya görevlerine başlamamız ve onları bitirmemiz gerekiyor. İkinci konum olarak haritada göstermiş olduğum yine şu mavi ünleme doğru ilerliyoruz. Bu görevde de yine Kuuvahki güçlerini kullanıp suyun içerisinde bulunan taşları arkamızda bulunan büyük kayadaki o mavi boşluklara doğru fırlatmamız gerekiyor. Taşları çekim gücünü oluşturmak için, yani Kuuvahki gücünü kullanabilmek için etraftaki kabuklu canlıları vurabilirsiniz. Onların diplerinde durduğunuz zaman taşları uzaktan da çekebiliyorsunuz.
Heykelin yanındaki kırmızı çiçeğin yanına yaklaştıktan sonra suyun altında kalmış olan sütunları iki defa yukarı çektikten sonra aynanın içerisinden uzaktan Kuuvahki gücünü kullanıp taşı çıkarıp ve Kuuvahki'ye dönüşüp onunla beraber büyük kayaya doğru ilerleyebilirsiniz. Kuuvahki'ye dönüşmek için yine çiçeğin yanında durmanız yeterli bu arada. Orada T'ye bastıktan sonra taşı da otomatik olarak yerden alıp sizinle beraber götürebiliyorsunuz. En sonunda görevi almış olduğumuz N P C'nin yanına dönüp buradan da ödül aldıktan sonra bir sonraki görev yerine geçebiliriz. Haritada göstermiş olduğum yere yakınlaştıktan sonra bu dünya görevi otomatik olarak açılıyor. Zaten o bölgenin içine doğru ilerleyince de görevi otomatik olarak başlamış oluyorsunuz.
ちょっとしたトリック。
Buradaki öncelikli olayımız kayıp robotları bulmak. İlk robot zaten hemen mağara girişinin orada oluyor.
ここよ。
İkinci robotu bulabilmek için, ki ikinci robotu bulmadan önce gerçi taşı alıp fırlatmanız daha da güzel olur. İkinci robotu da bulabilmek adına yine mağaranın girişine derinliklerine iniyorsunuz. Ve orada robotlarla etkileşime girdikten sonra onlara merdiven yapıyorsunuz. Bu merdiven yapma olayını iki defa tekrarladıktan sonra hem bir yandan sandık açmış oluyorsunuz hem de kalan parçayı toplayıp geri dönebiliyorsunuz.
宝物の匂い。
Son taş parçasını da fırlattıktan sonra sıradaki aşamaya geçiyoruz. Burada gelmiş olduğumuz noktada bir güzel bir canavar pataklıyoruz ve bundan on köken taşlık bir sandık açıyoruz. Bunlardan iki tane daha var. Bunların da lokasyonlarını zaten yaparken göstereceğim. Şimdi üç tane Kuenki bulmamızı istiyor. Bunlar zaten perilere benzeyen canlılar. Bunları bulmak oldukça basit. Hani zaten alanlar oldukça küçük. Etrafınıza bakındığınızda beyaz parlayan canlıları görebiliyorsunuz. Sadece burayı keşfederken şuna dikkat edin. Etrafta yıldırımların düşmüş olduğu yerler sizde aslında bir zıplama alanı oluşturuyor. Bu alanlara girdikten sonra mavi alanlarda zıplayınca daha da yükseğe zıplayıp etrafta ra- daha rahat gezinebiliyorsunuz. Bunu kullanın.
Tabi tam kapanırken girerseniz maalesef ki kullanamıyorsunuz. Orası ayrı mesele. Ona dikkat edin. Az önceki parlayan düşmana benzer olarak bunu da kestiğinizde on köken taşlık sandık veriyor. Bu yüzden bunu da aradan çıkarmayı ihmal etmeyin.
まるで奇跡だ。
Şimdi dört ayna da yerli yerinde. Burada basit bir puzzle yapmamız gerekiyor. Heykelleri hareket ettirmemiz gerekiyor. Ekranda göstermiş olduğum şekilde sıra sıra buradaki puzzle'ları tıklayaraktan çok rahat bir şekilde burayı tamamlayıp yeni bir sandık daha elde edebiliyorsunuz. Mouse'unuzu birazcık ekranınızı daha doğrusu doğru açıda tutmaya dikkat edin. Çünkü seçimleri bazen yaparken zorluk yaşayabiliyorsunuz. Hani belirli noktalara getirmeye çalışın o durduğunuz kamera açısını ki daha rahat bir şekilde hareket ettirebilin. O seçenekleri daha rahat bulun. Çıkmış olan taşları da teker teker alıyoruz.
これが必要だったのですか？
Yine yanımızda bulunan o devasa kayalara fırlatıyoruz. Tebrikler, bu görev de bitti ve geriye kaldı kılıcı elde etmeden önceki son görev. Dördüncü göreve başlamak için haritada göstermiş olduğum boşluğa atlamanız gerekiyor. Bir çukur var, bunun içine girmeniz gerekiyor. Otomatik olarak başlıyor zaten.
ちょっとしたトリック。予定通り。ふっ。ここよ。うん。
や。宝物の匂い。楽々ゲット。ちょっとしたトリック。
Şimdi yengeçle kapışmaya giriyoruz ama buradaki yengeç boss'unda şuna dikkat etmeniz gerekiyor.
予 定通り。
Yerden çıkan saldırılara bir dikkat etseniz yeterli.
ここよ。
Bir de etrafta küçük minik yengeçler çıkıyor.
ちょっ としたトリック。
Onlardan taş alabiliyorsunuz. Taşı alıp aynı içerisindeki yengeci fırlatmanız gerekiyor. Bu savaş birazcık fazla uzun sürdüğü için es geçiyorum. Mantığı çok basit zaten. Yengeci başarıyla yendikten sonra size üç adet sandık ve yanında görev ödülü veriyor ve artık kılıcı alacağımız göreve başlayabiliriz. Son görev zaten otomatik geliyor. Ekranda görmüş olduğumuz görev bölgesine gidiyoruz ve buradaki N P C ile konuştuktan sonra asıl bölgeye ilerliyoruz.
Girmiş olduğumuz bölgede zaten bizim karakter otomatik olarak etrafta dönüyor. Sadece T'ye tıklanacak anlar oluyor. Onları zaten oyun size belirtiyor. Sadece bunları doğru anda tıklayın yeterli. Görev ilerlemesinden yine üç adet daha sandık alıyoruz ve bu sefer açılmış olan girişe giriyoruz. Evet, kılıcı alacağımız o minik gölet hemen karşımızda duruyor. Ancak bu kılıcı almak için son olarak yukarı çıkıp bir konuşma yapıyoruz. Bu konuşmadan sonra dönüp kılıcı alabiliyoruz. Kılıcınız hayırlı uğurlu olsun. Bu görevi bitirmek için sadece dışarı çıkıp N P C'liğini bir sadece kısa bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Oradan da elli köken taşı ile beraber başarım da elde edebiliyorsunuz. Toplamda yaklaşık üç yüz on köken taşını bu şekilde cebe indirmiş oluyorsunuz. Tamam, kılıcı almayı öğrendik. Görevleri de nasıl yapıldığını, başlandığını da öğrendik. O zaman bu kılıç kimlere gidiyor bir de onlardan hemen bahsedip birazcık göstermiş olalım. Bu kılıcın en iyi gittiği karakterlerden biri kesinlikle Skirk. Karakterin herhangi bir enerji kapasitesi bulunmadığı için maksimum verimlilikte kullanabiliyor. Sis keseni de rahatlıkla geçebiliyor. Ancak karakterde normal hasar build'ini oynamak istiyorsanız, yani düz vuruşlar atmak istiyorsanız bu kılıcı kesinlikle önermiyorum. O zaman derinliklerin sonu kullanabilirsiniz. Kayanın enerji bedeli altmış olduğu için çok rahat bir şekilde ters erime takımlarında kaya taşıyıcı şekilde de oynayabilmeniz mümkün. Chiori hem saldırıdan hem savunmadan güçlenen bir karakter olup enerji bedeli elli olduğu için yine güzel bir ulti hasar bonusu kazanıyor. Ancak karakterin nasıl hasar reisinden geldiği için o kadar da efektif değil, fakat yine yüksek ulti hasar görmek istiyorsanız kullanılabilir. Ancak Albedo'nuz varsa bu karakterin ultisi hem saldırıdan güçlendiği için hem de takım yıldızı iki özelliğiyle beraber savunmadan da ekstradan bonus alabildiği için takım yıldızı iki haliyle beraber ultisi baya baya güçlü oluyor. Sonuçta enerji bedeli de kırk. Bu yüzden işinizi oldukça güzel görür. Tabii kullanmak için takım yıldızı iki olmak zorunda değil. Takım yıldızı sıfır halinde de ultisi için oldukça güzel olur. Xingqiu. Aslında burada ulti hasar bonus kazandırdığı için her ne kadar yüzde yirmilik gelse de güzel bir hasar katkı sağlıyor Xingqiu. Sonuçta ultiden faydalanıyor. Ancak şöyle bir sorun var. Kurban kılıcı ile beraber hem çok daha rahat build dizme hem de enerji problemini komple ortadan kaldırdığı için saldırı saatini çok rahat takabiliyorken bu diğer kılıç ile beraber maalesef ki enerji yükleme saati takmak zorunda kalıyorsunuz ve buna rağmen rotasyon dönmekte çok zorlandığınız için genellikle kurban kılıcı çok avantajlı oluyor. O yüzden Xingqiu için bunu kasmaya pek değecek değil yani. Eğer kurban kılıcı hiç yoksa o zaman kasarsınız. Keqing enerji bedeli kırk. Bu yüzden bu kılıç Keqing'de oldukça güzel gidiyor. Rahatlıkla kullanılabilir. Hani siz kesen falan yerine de rahat bir şekilde geçebilme imkanı bulunmakta. Hani ulti atıp alandan çıkıp yine çok seri bir şekilde geri dönüp ulti atabiliyorsanız oldukça efektif oluyor. Ayaka.
Ulti bedeli seksen enerji olsa dahi bu karakter ultisiyle çok sağlam hasar çıkardığı için ve saldırı bonuslarını daha efektif kullanabildiği için oldukça güzel bir şekilde gidiyor bu karakterde. Hani Xingqiu gibi büyük problem yaşamıyorsunuz rotasyon dönmede. O yüzden bu kılıç daha da fazla efektif oluyor. Bu karakter için diyeyim en azından. Ama beş yıldızlı kılıçlarınız varsa gidin de bunu takın diyemem. Hani bu biraz daha düşük seviyeli bir opsiyonel. Xilonen D P S'te bile denedim de. Alt nitelik de kurtarmıyor. Maalesef pasif de doğru düzgün kurtarmıyor. <laughs> Maalesef Xilonen'de hiç olacak bir şey değil. Savunma kılıcından devam bu karakterde. Evet, genel olarak oynanacak karakterleri az çok gösterdim. Nasıl fark olduklarını da az çok görmüşsünüzdür. Eğer bu kılıç ileride kademe beş olursa çok daha fazla verimli olacaktır. Birçok karakterde daha iyi bir seçenek olacaktır. Skirk için zaten uçacak. Ve bunun yanında bu Nod-Krai bölgesinde kılıç kullanıcısı olup da bu kılıcı kullanabilecek karakter illaki gelir diye düşünüyorum. O yüzden daha da değerlenebilir. Çok daha fazla ileride bir anda ihtiyacınız olmadan kılıcı elde edip daha sonra kademelerde yavaş yavaş görevler geldikçe kasarsanız, hazır kenarda tutarsanız güzel olabilir. O zaman hepinizi izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.